Merhaba, umarım iyisindir. Bugün seninle Batı merkezcilik hakkında konuştuğumuz ikinci videomuzu çekmek istiyoruz. Bir önceki videomuzda geldiğimiz noktada Avrupa mucizesi oluşturarak insanları bu medeniyetin ulaşılması gereken bir medeniyet fikrine inandırdıklarını söylemiştik. Ve bugün de bunun nasıl gerçekleştiği hakkında, neden gerçekleştiği hakkında konuşmak istiyoruz. Öncelikle özellikle bilim tarihi alanında yazılan kitapların Avrupa tarihini daha spesifik olarak Rönesans tarihini merkez alan bir yaklaşım içinde tasarlandığını söyleyebilirim. Bu durum bilim tarihinin başlangıç aşaması ve tarihi seyri ile ilgili olarak sadece ama sadece Avrupa tarihini göz önünde bulunduran ve diğer medeniyetlerle olan etkileşimleri hiçbir şekilde dikkate almayan bir yaklaşımın hakim olması sonucu doğmuştur. Ve elbette sen de biliyorsun ki bunun tepkisi olarak diğer toplumlarda bir aşağılık hissine kapıldılar. Yani kendilerini böyle bir aşağılık kompleksin içinde buldular. Bu durum bireyin kendine güvenini zedeledi. Kendine güveni zedelenen birey de medeniyetin oluşumuna katkı sağlamaktan engellenmiş oldu. Yani dolayısıyla Batı dışındaki toplumların medeniyet haline gelmesini engellemek için Batı'nın kullandığı en büyük argüman Batı merkezcilik, yani Batı mucizesi, Avrupa mucizesidir. Yani sen zannetme ki bu işler böyle geçen gün dün başladı. Bak şimdi sana Osmanlı'da böyle çok erken dönemlerde Rönesans bilim tarihi anlayışının nasıl etkin olduğunu gösteren bir örnek vereyim. Biliyorsun Katip Çelebi'nin Cihan Nüma diye bir harita kitabı var. Çok da önemli bir eser coğrafya anlamında. Birinci ve ikinci versiyonunu karşılaştırdığında kendisinin tasnif ettiği, yani birinci, ikinci versiyonu karşılaştırdığında kendi çalışmalarına dayanan birinci versiyonunun oldukça yüksek bir yetkinliğe sahip olmasına rağmen ikinci versiyonunda Gerardus Mercator'un, bu Avrupalı bir coğrafyacı, bir kısmını çevirdiği coğrafya kitabının etkisi altında kaldığını ve ön sözünde Avrupa karşısında bir aşağılık duygusunun kendisinde başladığını açık bir şekilde hissediyorsun. Oysa biz işte Mercator'un kendi oluşturduğu dünya atlasına veya o günkü atlasa baktığımızda büyük ölçüde aslında Müslümanların çalışmalarına dayandığını biliyoruz. Yani işte bu Katip Çelebi düşün, 15. yüzyılda yaşamış yani. Bu dönemden başlayan bir Batı hayranlığı, Batı karşısında bir eziklik, Batı karşısında bir Aşağılık kompleksi hissetme belki de Türkiye'de diğer İslam ülkelerine nazaran Avrupa karşısında kendini yetersiz görme tutumunun neden daha fazla olduğunu da bize açıklıyor. Hatta şöyle söyleyebilirim. Eğer bizim millete gidip de Müslümanların bilim tarihine katkılarını anlatsan, bir de bu Müslümanların bilim tarihine olan katkılarını böyle hakikatlerle ispat etsen, tarihi verilerle ispat etsen yine de senin söylediklerine şüphe ederler. Yani fanatik bir şekilde böyle direnirler senin söylediklerini kabul etmemek için. Çünkü bu aşağılık kompleksinden bir türlü kendilerini kurtaramazlar maalesef. Sonrasında bir de Tanzimat döneminden sonra ortaya çıkan Batı düşmanlığı, böyle Batı karşıtlığı var. Tepki olarak oluşan bu Batı hayranlığına vesaire. Ama bunun mesnedi de yine Batı'dan devşirildi. Yani Batı'nın kapitalizmine karşı yine Batı'nın sosyalizmini kullandılar. Batı'nın rasyonalizmine karşı Batı'nın spiritüalizmini kullandılar. Batı'nın pozitivizmine karşı Batı'nın nihilizmini kullandılar ya da anarşiyi kullandılar. Batı'nın modernizmine karşı yine Batı'nın postmodernizmini kullandılar. Yani Batı'ya Batı'yla karşılık vermeye çalıştılar. Bu yüzden o dönemden sonra bir ortada kalmışlık, yani ne Batı'yı anlayabildiler ne de kaçınılmaz olarak kendinden bir şey üretemedikleri için de kimlik bunalımına düştüler. Yani bu kimlik bunalımı yüzünden insanlar domino etkisi gibi böyle işte ülkede bilimsel araştırmalarda kullanılan yöntem, tekniklerde ve daha daha önemlisi kavramsal dünyada büyük oranda Batı temsilcilerinin hakim olmasına, Batı taklitçiliğinin, Batı merkezciliğinin hakim olmasına seyirci kaldılar mecburen. Tabii bu teslimiyetçilik içinde bırakın Batı'yı eleştirmek veya işte ona karşı bir duruş sergilemek, kesinlikle böyle bu meselenin teslimiyet olduğunu, Batı merkezcilik olduğunu anlayabilecek birilerini dahi çıkarmak güç hale geldi. Yani böylece bizde Batı merkezcilik öne alınamaz bir şekilde aldı yürüdü. Bugünkü hale geldi. Bugün her şeyin Batı referansıyla oluşturulmasının bir de buradan bakıp bir anlamaya çalışılması bence gerekli. Tabii şimdi Rönesans'la başladığı, Rönesans'la ihya edildiği uydurulan bilim tarihi ya da Avrupa merkezci paradigma en genel anlamda uygarlık, gelişmişlik ve düşünce tarihinin Antik Yunan'da başladığını ve modern döneme kadar devam eden bir süreç olarak daima Batı'ya özgü olduğunu dile getiriyor. Yani aslında söylem bu. Yani Thales'le düşünce başlamıştır diyor mesela. Sorsan felsefe ne zaman başlamış? Thales'le başlamış. Niye Thales? Öncesinde medeniyet yok mu? Öncesinde filozof yok mu?
Onlar kraldı, onlar şuydu, onlar işte üretmiyorlardı, onlar yönetiyorlardı, hükmediyorlardı, düşünceye izin vermiyorlardı. Halbuki Doğu medeniyeti hakkında hiçbir fikir edinmediği için insanlar maalesef Avrupa'nın bu tarihi yeniden kurgulamasına kapılarak Doğu medeniyetinin ürettiği hiçbir şeyi görmüyorlar. Yani ne varsa Doğu medeniyetinin ürettiği bu insanlar için kapalı. Hatta yani felsefe hakkında konuşan 10 insanın 9'unun sor felsefe nereden başladı diye sana vereceği cevap Thales'le başladıdır. Yani kaldı ki ben bile bazen söylemlerimde bunu kullanıyorum. Yani tartışmaya yol açacak söylemde bulunmamak için. Halbuki Doğu medeniyeti var ya, Çin, Hindistan medeniyetleri var, işte Persler var. Yani bu insanlar hiçbir şey öğretmediler. Mısır medeniyeti var, Firavunlar vesaire. Bu insanlar felsefi düşünce anlamında hiçbir şey öğretmediler. Yok, öyle değil o. Dediğim gibi onlar kraldı. Onlar tek bir şeyin olmasını istedikleri için söylemlerini söylediler. Emrivaki yaptılar gibi bir anlayış var. Aslında sen Doğu medeniyetini, özellikle Çin medeniyetini biraz araştırdığında bunun böyle olmadığını, felsefenin yani olağan düşüncenin olduğu gibi kabul edilmesinin yaygın olduğunu görüyorsun. Ve insanların araştırmacılıktan geri durmadıklarını, hiçbir şekilde de yani felsefe yapmanın bugünkü anlamını tam olarak yerine getirdiklerini görüyorsun. Ama gel de bunu bizim Batı merkezci arkadaşlarımıza anlat. Anlatabilir misin? Bence anlatamazsın. Tabii şimdi bu bakış açısı Avrupa'nın belirli alanlardaki hakimiyetini mutlak ve sürekli bir tarihi olgu olarak göstermek üzere dünya ve Avrupa tarihinin aslında mitolojik bir yeniden kurgulanması bana göre. Yani adamlar oturdular, dünya tarihini, Avrupa tarihini böyle kendilerine göre mitolojik bir şekilde kurguladılar. Yani bu anlayışla Avrupa'yı merkeze koyan yeni bir dünya tarihi okumasıyla biz karşı karşıya kaldık. Yani aslında dünyada var olmayan bir tarih bize okuttular yani. Ve Antik Yunan'ın Avrupalıların atası olarak ayrıcalıklı bir konum sahibi olduğunu da görüyoruz. Yani Yunan gelişmişlik, düşünce tarihi ve medeniyetin başlangıç noktası olarak kabul ediliyor Avrupa'nın uydurduğu tarih anlayışında. Bu anlayış doğrultusunda Yunan mucizesi önce böyle söylenebilecek bu tarihi süreç hiçbir medeniyete herhangi bir şey borçlu olmayan tüm başarıların tek kaynağı olarak kabul ediliyor. Tabi yani sen de takdir edersin ki Antik Yunan'a verilen bu özel konum sayesinde onlardan intikal ederek Avrupa'nın üstünlüğünü, özgünlüğünü ve başka medeniyetlerden bir şey almadığı iddialarını da temellendirmiş oluyorlar. Yani bugün önce Yunan'ı temize çekiyorlar, sonra kendilerini hiçbir medeniyetten bir şey almadan medeniyeti inşa ettiklerini iddia ediyorlar. Bu bağlamda tüm bilim alanları ile ilgili çalışmaların Antik Yunan ile başlatılıp Roma ile devam eden, Orta Çağ'dan, o karanlık çağdan geçerek modern döneme ulaşan bir çizgi halinde ele alınarak Avrupa'ya özgüymüş gibi, Avrupa'nın mülküymüş, Avrupa'dan başka hiçbir yerde gelişim olmamış gibi gösterilmesi bu anlayışın belki de en doğal, en çarpıcı sonucu olarak önümüze çıkıyor. Bence bu konuda en aklı başında sözü Martin Bernal söylüyor. <laughs> Bunun böyle bir söylem var. Diyor ki Antik Yunan'ın tezgahlanması. Antik Yunan tezgahlanması. Evet, tezgah. Hem de bayağı büyük bir tezgah. Yani şöyle baktığında Rönesans bilim tarihi anlayışında bütün insanlığın birikimi sonucu ortaya çıkmış olan bilimsel sonuçlar ısrarlı bir şekilde yılmadan, bıkmadan Yunanlılara bağlandı. Yani her şeyi Yunan yaptı. Her şeyi Yunan ortaya çıkardı. Bunun sonucu olarak da Sümerler, Hititler, Mısırlar gibi diğer medeniyet havzalarının bilim tarihine katkılarını görmezden geldiler. Yani kimdir Sümerler, kimdir Hititler, kimdir Babililer diye bunları görmezden geldiler. Halbuki tarihsel anlamda Yunan medeniyetinin başta değil ortada olduğu gün gibi açık. Yani Yunan başlaması mümkün değil. Yunan'dan önce de insan var. İnsan tarihi var, medeniyetler var. Ama gel gelelim bunu mümkün değil anlatamazsın. Yani maalesef tabii bilim tarihini Yunan ile başlatma yaklaşımı Batı'nın özgünlüğünü ve başka medeniyetlerden etkilenmediğini böyle insanlara dikte etmeyi, bunun çok doğru bir fikir olduğunu amaçlayan ve demin de söylediğim gibi yani tezgah olmaktan, bunu tezgahta satmaktan öteye geçmeyen boş bir iddia. Yani ama bunun peşinde tabii bugün maalesef bilim dünyasının neredeyse tamamı bunun peşinde koşuyor. Özellikle pozitif bilimler ve tarih anlamında. Yani Batı sadece Yunan'ı merkeze alan bir tutum sergilemekle kalsa tamam, eyvallah. Yani Batı, bir de bunun üstüne Batı sadece Yunan'ı merkeze alan bir tutum sergilemekle kalsa amenna, başımızın üstünde. Ama yok. Bunun da ötesinde genel olarak Antik Yunan'la Rönesans arasındaki 1500 yıllık tarihi süreci Yunan düşüncesini aşamamış bulanık bir geçiş dönemi olarak görüyorlar. Yani bunun bir sonucu olarak o dönemlerde diğer medeniyet havzalarından ortaya çıkan tüm düşünce faaliyetlerini, bak dikkat et, ya tamamen görmezden geliyorlar ya da yalnızca Batı dünyasının düşüncesiyle ilişkisi üzerinden dikkate alan bir yaklaşım benimsiyorlar. Yani aslında Bugünkü modern Batı'nın temellerinin atıldığı 16. 17. yüzyıllar onlara göre her şeyin kaynağını içeren Yunan bilimsel metodunun, düşünce sisteminin, felsefe düzeninin, araştırma yönteminin bir takım rastlantısal bulgular ile yeniden ele alınması ve özümsenmesi olarak değerlendiriliyor. Yani nakledilen bir şey değil. Yunan'da kesilmiş, Rönesans'ta tekrar başlamış. Sonra nasıl başlamış? Rastlantıyla başlamış. Peki sence rastlantı tekniklerin, ne bileyim sanat dallarının ilerlemesinde ne kadar rol oynar? Yani insanlık birdenbire böyle sıçrayarak mı bütün keşiflere ulaşır? Yoksa ileriye doğru adım adım ilerleyerek mi? Ya şüphesiz ki adım adım ilerleyerek. Yani evet, her zaman aynı hızla belki ilerleme olmaz ama hareket devamlıdır. Yani aslında şunu demek istiyorum. İnsan icat etmez. İnsan sonuçlar çıkarır. Sen insani bilginin, insana bağlı olan bilginin hangi alanını ele alırsan al, bu alanın ilerleme tarihinin aralıksız bir zincir olduğunu görürsün. Yani olgular, bulgular, elindeki malzemenin tamamı sana bu zincirin parçalarını verir. Ve senin görevin aslında, senin vazifen bilimsel bakış açısıyla bakıyorsan eğer, kaybolan parçaları yeniden bulmak ve her bir halkayı bir diğerine eklemektir. Yani öyle Rönesansçıların zannettiği gibi böyle uzun bir kayıp halkalar zinciri bırakarak bilimsellik ya da bilim tarihçiliği falan yapılmaz kardeşim. Yani böyle bir bilimsellik olmaz. Kaldı ki yani hepimiz biliyoruz, bu adamlar maalesef en çok ama en çok Müslümanların geliştirdiği bilimsel etkinlikleri görmezden geliyorlar. Yani bunun daha da kötüsü diğer medeniyetlerin inkar edemedikleri katkılarını, yani bir medeniyette bir bilimsel gelişme olduğunda ve bu batıda öncül oluşturduğunda ve bunu inkar edemediklerinde bunu sadece Batı medeniyetiyle olan ilişkileri anlamında değerlendiriyorlar ya da bunu böyle hani Yunan kültürünün kalıntısı, Yunan kültürünün devamı olarak ele alıyorlar. Yani bunun en çarpıcı örneği belki de bugün Arap İslam kültürünün bilim tarihine katkısı yalnızca ve yalnızca birileri tarafından Yunan kitaplarının tercümesi ve nakli olarak ele alınmış. Yani insanlar bunu böyle görmek istiyorlar. İnsanların gözünde Müslümanların yaptığı bilim tarihine yapılan katkıların tamamı Yunan kitaplarının tercümesi. Yani böylece tabii ne yaptılar? Antik Yunan'la Rönesans arasında bir zamansal sıçrayış yaptılar. Zıpladılar Antik Yunan'da Rönesans'a. Hop, Rönesans'ı birincinin yani Antik Yunan'ın doğal uzantısı gibi kabul ettiler. Bu zamansal sıçrayış da tabii ne yaptı?
Müslümanların yani Arap İslam kültürünün olsa olsa en çok bir Yunanca eserleri muhafaza veya tercüme etmek yoluyla aktarıcı pozisyonunu uygulaması rolünü verdi. Yani <laughs> öyle bir rol çizmişler ki tarihi gerçekliğin üzerini örtüp Arap İslam medeniyetini tamamen ortadan kaldırmışlar. Sen peki İslam bilim tarihi hakkında ne kadar bilgi sahibisin? İslam bilim tarihi ve bunun etkileri hakkında konuşmak üzere bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendine çok iyi davran.